Az oğlum ben de başladım videoyu illa lobi ekranından. Şey değil mi böyle? Ünlü ve kaliteli yayıncılar her zaman oyuna lobi ekranında girer. Hatta bazen yükleme ekranında ama mesele oyundan önce girmesi değil mi? Hatta şey böyle videoya falan giriş de yapmıyorsun. Direkt tak diye böyle giriyorsun muhabbeti, tamam mı? Yanında genelde hep bir doğu oluyor çünkü. Daha sonra giriyorsun konu hakkında, oynamaya başlıyorsun işte.
Evet evet.
Bugün Riven falan oynuyoruz işte. Hani zaten aslında video giren adamın baktığın zaman konudan falan haberdar olması çok mümkün. Sen o kadar thumbnail'a veya ne bileyim başla her şeyi yazıyorsun. Eğer ona rağmen hala anlamamışsa yazık kafana.
Yazık kafana.
Bakalım bakalım, karşımda Darius var. Bayağıdır Darius matchup'ı gelmiyor bu arada. Hatta bayağıdır çekmiyorum da. Özellikle çok kişinin merak ettiği bir matchup. Aslında çok klasikleşmiş bir şey ya. Hani top lane'de hala Darius ezemeyenler var mı ya, ne bileyim. Oha, Ezreal fazla agresif çıktı.
Ben gidiyorum.
Özellikle YouTube videonu izleyenlerden bir tane yoklama alalım bence. Akşam canlı yayına giriyor musunuz? Ben her gün saat dokuzda istisnasız bu kanalda canlı yayın açıyorum. Hem U R F hem Ranked falan giriyoruz. Bol sohbetli bir yayın oluyor genelde. Çünkü hem izleyici sayısı az olduğu için, yani açık konuşalım, az kişi izlediği için bu sefer chatte izleyen her şeyi rahat okuyabiliyorum. İstediğiniz her türlü soruyu veya boş muhabbeti bile açabiliyorsunuz. Yani gelene adamlara var ya, chatte ben kız bile yaptım çok kişiye, o kadar söylüyorum. Kız taktikleri falan veriyorum. Lisede mesela kavga edeceksin, nasıl başa çıkarsın onu bile anlatıyorum. Eğer zamanınız varsa her gün akşam saat dokuzda bu kanalda canlı yayındayız. Yani YouTube'da. Hepinizi bekliyorum. Ufak bari rakibimiz gelmeden bir duyurumuzu da yapalım. Hatta bir tane edit kanalım var bu arada. Onu da yeni açtım. Linkini aşağı koyacağım. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Edit kanalı açtım.
E Bu kadar.
Abone olmayı unutmayın. Şimdi Darius'a karşı yapacağınız şey çok sabit. Birazcık pasif oynayacağız. üç falan olduktan sonra girmeye başlayacağız. Bu kadar. Ve takasları her zaman kısa tutacaksın. Normalde Riven hep uzun takaslarda iş yapar ancak çoğu şampiyona göre bu değişkenlik gösterir. Darius çünkü kanaması sayesinde A D falan kazanıyor ya, bayağı başımızda artıyor. Bir de şöyle düşün. Adamın kanaması on beş vuruyor diyelim. beş kanama yaptığında A D'si arttığı için bu sefer kanama da yirmi vurmaya başlıyor. Yani oran tabii daha fazla. Düşünün yani ne kadar boş bir şey olduğunu Darius'un. Ama hantal bir şampiyon ya aslında Riven. Bence Riven Darius'u counterlıyor. Çünkü baktığın zaman char koşamıyor ki abi. Anca bir E'siyle falan seni çekiyor. Çekemediyse bitti işi. Wave'i böyle sabit tutacağım. Wave üstüme üstüme gelsin, zaten adam ittiriyor. Ve Darius'un bir özelliği var. Kanaması sayesinde veya kanaması yüzünden diyeyim, daha mantıklı bir cümle olsun. Adam lane'i ittiriyor çünkü bir düz vuruşu normalden daha fazla vuruyor. Darius da bu arada buff aldı. W'sunun süresini ilk level'da yediden beşe düşürmüşler. Yani biraz daha seri W çevirdiği bir gerçek. Aslında zaten ben de buff gelmişken Mordekaiser falan çekecektim de bu arkadaş Mordekaiser'in herhalde yedi kere bufflandığını bildiği için banlama ihtiyacı duydu. Erkenden spoiler vereyim. Bir dahaki videonun, yani muhtemelen bir dahaki videonun içeriği de yedi kere bufflanmış Mordekaiser olacak. Hayda ulan Darius. Bak şimdi Ace'ini kaçırdı ya. Birazcık gireceğim. Gerçi ben aslında skill kaçırdım da. Yani burası kötü oldu ya. Ben burayı saymıyorum abi. Burayı görmediniz. Bu arada bunun Ace'inin süresi bayağı uzun derken Adem'in gank attığını gördüm. Helal lan Adem. Tamam boş ver. Bir tık aslında daha böyle iyi kullanabilirdik ya stunlarımızı. Ben de bir tık heyecanlandım. Adem de heyecanlandı. Burada daha uyumlu oynayabilirdik.
Peki abi benim niye flash'ım F'de? Büyük farmı da kaçırdım. Şu an bunun şokuyla herhalde ben alt F dört çeksem yeridir abi ya. Yani Darius bile şaşırdı abi ya. Orada niye flash attım? Halbuki bu arada farkındaysanız Ignite'e ihtiyacım bile yokmuş abi. Şimdi bu adamdan bir tane oto yemeye çalışacağım. Nedenini göstereceğim size. Tamam, gerek kalmadı. Adam tüm minyonları tek sefere süpürdü. Bekliyorum. Adem bayağı tilt etti ya bu Darius'u. Çık. Çok güzel, ben de ölmedim. Darius'un oyunu resmi olarak veya an resmi mi diyeyim ne diyeyim. Resmi veya resmi dışı her türlü abi bitmiştir artık. Bu saatten sonra daha Darius'a acıyorum sadece. Ya kuleyi almasını alırım bir tane barikat da. Lane'e hızlı gidip gelmek için burada bey atacağım. Takımın tankı olduğu için ve suikastçısı olmadığı için ben de suikastçı build kasacağım. Ayrıca şu an top lane'de bayağı makineleştiğim için bu adamı rahat keserim. Şu an bir sadece farmım kötü. O da klasik ben artık ya. Hani beni izleyenler tanır. Ben farm almayı sevmiyorum. Biz daha çok adam farmlıyoruz ya. Bizi bilenler bilir. Şu an biraz beklemek daha mantıklı. Adam çünkü daha uzak kalıyor minyonlara bana göre. Ayrıca benim Ignite'ım varken bunun gelmesini bekleyip avantajımı kullanabilirim. Bayağıdır öğretici yapmadığım için detaylı olarak her şeyi dillendireceğim. Yani en ufak bir detayı bile gözden kaçırmamaya çalışacağım. Çünkü çoğu kişi öğreticiyi bayağıdır istiyor. Ben de bayağıdır çekmediğim için çekmeye başlayayım dedim artık. Çok güzel. Kill Adem'de kalsın, hiç önemli değil. Adem de biraz güçlensin. Bak Adem burada beni güzel takip etti. Bu aslında şunu düşünmeyin mesela. Abi yanında almış videosunda jungle'ını. Adamı sabah akşam kesiyor. Bu böyle değil mesela. Bazılarınızı görüyorum. Yani bunu genel olarak izleyici kitlesi olarak demiyorum yani. Oyuncu kitlesi olarak diyorum. Abi adam jungle'a doğru giriyor, tamam mı? Ama uyumlamayı beceremiyor. Jungle gidiyor başka yerde geziyor. Jungle gidiyor aptal aptal işler yapıyor. Parası alsın. Güzel. Adamı bir tur daha kestik bak. Bu olayın sırrı bu abi. Darius da var ya yanında. Oğlum. Kanama çok oldu adam. Çık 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 çık. Dikkatli oyna adam burayı. Bak kanaması beş oldu. Seni uyarmıştım. Tamam, kanama yükü bitti. Şimdi girebiliriz. Bak hemen topuklamış abi. Tanıyorum ya çarı. Çarın potansiyelini biliyorum. Ben şu an bunu keserim bu arada. Hasarıma güveniyorum.
Aha kötü oynadım. Neden kötü oynadığımı söyleyeyim. Bu arada çimende adam görüş üstünlüğü sağladı. Ben adamı göremiyorken o beni görüyordu. Orada fark ettiyseniz E W Q yaparken otom istedim. Baya böyle var ya, elim ayağım birbirine girdi. Flash'ımı direkt kullanacağım. Abi ya. Neyse önemli değil. Buradan da artık oyunu bitiririz herhalde. Aslında Adem gelsin dive'larız da ya. Yani Adem çok şart bile değilmiş gerçekten. Biraz daha tehlikeli bir gank olurdu ama başarılı olurdu. Ben uzaklaşıyorum abi. Zoe'yi halletsinler orada. Bir kule daha alıp bence burayı salabiliriz. Hayda. Zoe beni hala tarıyor. Ama ben de var ya korkusuzca burada kalmaya devam ediyorum. Umarım kafama bir anda Q yemem. Dive'ladık Adem. Veya dive'layamadık. Aa öldüm. Mallık yaptım. Burada güzel şımardım. Hayda. Flash'ını gördüm aslında ya. Flash'ını gördükten sonra biraz daha yani sıfır virgül üç saniye sabredip de kesebilirdim de. Sabırsız davrandık işte. Kule düşse aslında var ya ikisini birden hadım edeceğim de. Bak kesmeyeceğim, hadım edeceğim abi. O kadar iddialı konuşuyorum. Bence bekleyelim, kuleyi alalım. Kuleyi aldıktan sonra daha rahat keseriz. Bak Q'larımı hep adamın önüne doğru attım ki kaçma imkanı olmasın. Buradan kaçarız ya, hiç sıkıntı yok. Hatta kovalasınlar lan. Onlara bir dünya turu attırayım. Fark ettim de bizim bot lane yavaştan şımarmaya başlamış herhalde. Ya da klasik benim bot lane'im abi hiçbir zaman kazanmaz. Bu sekmez ya. Ben hayatım boyunca bot lane'imin böyle harbi harbi kazandığını hatırlayamıyorum. Adem sen hatırlıyor musun?
Hayır.
En son sene doksan sekizdi değil mi herhalde? O zaman görmüştük. Taşıyan ve
Evet evet doksan sekiz.
taşıyan ve taşıdıktan sonra bunu devam ettirebilen bir bot lane. Kaç yirmi üç yıldır görmüyorum ben böyle bir şey. Siz düşünün.
Ah be, çalamadım da neyse önemli değil. Alan büyük farm da gitti. Ağlayacağım şimdi var ya. Ha, üstümde item olsa ben bunu dive'lardım da şu an. Dive atacak kadar gücüm yok. Güzel. Bak işte Adem tanklığını ortaya koydu abi. Cidden takımın bir tane tankı olması gerekiyor. Bu tarz dive'ları aşırı basitleştiriyor. Bir suikastçı bir tank. Suikastçı hasar atar, tank hasar tanklar. Bitti. Hani basit bir mantığı var. Baktığınız zaman maç taşımak zor bir şey değil. Tamam, bunun coin flip olduğu bir gerçek. Ben videoyu kontrol edeyim. Söylediğiniz gibi oyunlarda şansınız yüzde elli yüzde elli. Yazı turayı atıyorsun. Şansın vardır kazanırsın, yoktur kazanmazsın. Ama en azından yüzde elliyi coin flip olarak, yüzde elli de oynanış olarak düşündüğünüz zaman siz yapmanız gereken sorumluluğu yapın abi. Yerine getirin. Oyunu iyi oynayın. Ha, daha sonra kaybedersin, en azından şunu dersin. Ben her türlü bu oyunu iyi oynuyorum. Benim belki ligim düşük olabilir ama en nihayetinde ben eğer bu oyunda iyiysem bir gün abi benim de yıldızım parlayacak dersin. Bir gün illa lig atlayacaksın. Yani biz de abi şey böyle Riot tarafından verilmiş özel hesaplarda Challenger olarak başlamadık oyuna. Yani ben de Silver'da aylarca takıldım. Ama ne oluyor? Düzenli oynadıktan sonra, düşünerek oynadıktan sonra çok rahat kazanabiliyorsun. Yani şu oyunu en başından sonuna kadar dikkatli olarak eğer izlediyseniz yaptığımız her şeyin düşünceli olarak olduğunu farkına varırsınız. Adem'in alameti alması, top lane erkenden açması, bot lane'de attığımız dive'ın koordinesi. Ha, bunu çalamadım Adem'den de olsun. Biraz da Adem'in hakkı var ya. Biraz da emek ya. Biraz emeğe saygı. Adam burada sabah akşam gank atıyor bize. Karın tokluğunda bile yapmıyor bunu var ya. Yarım ekmek sarelle artı Niğde gazoz. Nerede Adem burada? Yakında Adem'e maaş arttırma yapacağım. üç parça ekmek artı yanına kola. Neyse boş yapmayalım da biz kaçalım en iyisi. Yeterince güzel boş yaptık değil mi? Ah be. Ters tarafa doğru dodge'lar dedim de ters tarafa doğru gitmemiş. Neyse helal lan Adem. Adem burada kill almayı başardı. Bence kaçma şansı da var bu arada. Yokmuş. Bence yine de fena oynamadık. Adem Challenger ayarında oynuyor ha, hayırdır?
Tabii.
Sanarsın Challenger'da oynuyoruz. Ama yok pardon. Sanarsın sen Challenger'sın.
Belki de öyleyimdir.
Harbi mi?
Başından beri sana yalan söyledim.
Kesinlikle. Adem çok fazla kızlarla aram girdiği için daha sonra hiç ranked girmiyor. Sonra diyor ki benim ligim niye düşük? Abi kızlarla oyun oynamayacaksın. Kızlarla aramda oynamayacaksın. Bunlar zaman kaybı. Hatta sen LoL'cu kızlardan uzak durabilirsin bu arada. Eğer LoL'cu kızlar varsa Instagram Osman Ylemaz Bale'de takip olabiliriz abi. Abi yok be. Hareketi gördünüz değil mi abi? Ben burada Vayne'in önüne geçeyim dedim. Adamın E'si beni ters duvara kilitledi. Yani böyle bir şans sanmıyorum ki olabilsin abi. Ya oluyorsa bende oluyor işte. Sıçtık burada gerçekten. Sıçtık üstüne bir de var ya.
N T arkadaşlar, güzel denedik.
Yani kesinlikle anti.
Bak mesela orada e, Zoe'nin E'sini aldık.
Yani tabii ki de. Bakın bu her zaman düşüneceğiniz bir şey olması lazım. Mesele her zaman rakibinizi kesmek değil. Rakibin flash'ını almak, ultisini almak, Ace'ini almak, Q'sunu almak, bazen zamanını çalmak. Mesela oyunu kaybettiğinizi düşünün.
Mesela, mesela
Olsun ama en azından rakibinize oyun kaybederken, bir dakika ben şunu söyleyeyim. Rakibinize oyun kaybettirdiğiniz zaman rakibinizin kırk dakikasını falan çalıyorsunuz hayatınızdan.
aslında oto atak bile bekleme süresi aslında. O yüzden adamların oto ataklarını bile alıyoruz. Görüyor musun?
Dev hizmet artı dev zeka. Rakibin oto hata yok. Bir xenonn atasözü der ki abi her zaman önce hedefiniz koruyucu support'un kendisi olsun. Bunun literatürde bence var ya şey yapmalıyız böyle. Artık e, isimlendirmeliyiz böyle. Hani bunu bunu bir şey böyle Türkçe derslerinde, edebiyat derslerinde vesaire derslerde göstermeleri lazım.
Yaz bunu.
Bir xenonn atasözü der ki önce koruyucu support'u keseceksin. Çok güzel kill bende kaldı bu arada. Pyke'ın infazına kill bırakmayan riven. Serilda'nın parası çıksın. Direkt B atacağım. Zaten bu item bittiği gibi hasarımı göreceksiniz. Zaten zırh delme genel olarak çok fazla vurmuyor mu abi? Neyse neyse. Vex alsa da olur abi, önemli değil.
O kadar da değil. O kadar uzun boylu değiliz chat. Bence burayı salabiliriz. Çünkü adamlar bizden sanki nüfus olarak üstünler ha. Ne diyorsunuz? Dedi. Hiç yapacak bir şey yok abi. Çek hadi. Ya Pyke, hayatımda senin gibisini görmedim ya. Vayne?
Vayne gibisini gördün mü?
Vayne? Vayne? Abi sen Vayne'sin, Vayne, Vayne. Sen Ornn değilsin, Malphite değilsin, Nasus değilsin. O nasıl bir tanklamak kuleyi öyle ya? Hmm, umarım buradaki fight'ı güzel atarlar ya bu arada. Ben de geliyorum da bakacağız. Ve devam abi. Bu build'in son itemini soracaksanız da eğer Sterak veya Vahşi de tavsiye ederim. Gerçi Vahşi dönüşü can çalması düştüğünden beri çok tavsiye edemiyorum artık var ya. Sterak alsanız da işinizi görür baya. Bence Sterak patlar ya bu oyun. Ay ananın. Abi baksana, bayılmadan önce duvarın karşısına geçmeyi başardım. Ama öleceğiz burada, çıkmamız lazım.
Dur, item çalışsın. Benim bir daha.
Ben de şundan bir can çalayım. Bizimkiler çok abartıyor ya. Ayrıca baksana abi, Pyke on bir level kalmış ya. Abi. Baksana Pyke tek skill'e tek yiyor. Güzel, Rek'Sai öldü en azından arkada. Pyke karşılığında Rek'Sai. Bence zafer için ufak bir bedel oldu.
Girelim ya.
Girelim de eksiz Vex yok. Vex yaklaşsın. Deneriz. Darius'u Allah için vurmayın ya. Zoe Vayne, Zoe Vayne. Gir, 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 gir. Gir, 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 gir.
Gir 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 gir. Şu an kimi görürsen gir kârdır bu arada. Güzel. Ignite bir tık gereksizdi ama olsun.
Beyinleri yok.
Evet, Vayne'leri yok diye bu baskıyı yaptırdım zaten bize. Bak şimdi Darius'la yok mesela, ne güzel.
Gel.
Dur dur.
Yok.
Abi.
Arkadan anladım onu da.
Oha.
Ben buradan çıkarım da bilmiyorum.
Zoe Q bini vurdu amına koyayım. Of. Oy, buraya çok temiz oynadım da. Takımın hiç desteği yok ya bize.
Ezreal beni de yakma.
Ah. Abi hep çok çok kötü ya. Hepsi çok kötü ya. Evet, Star'ım bitti. iki bin altı yüz canım var. Ayrıyeten Starak patladığı zaman ha, ne oluyor abi? dört yüz beş yüzde kalkan geliyor. Tertemiz. Hedefim şu an flash'ım varken Vayne veya Zoe. Tabi bununla beraber takımın da bana destek sağlaması lazım. Alev ejderine girmek isteyecekler. Alev ejderi zaaflarını kullanmamız lazım. Onlar Alev'i böyle kafalarında aşırı takıntıya sağlarken Vayne şu an yok, girebiliriz bu arada. Adem. Nami'ye, Rek'Sai'ye, bunlar atacağın herhangi bir ultiyle var ya.
Gördüm. Buradan bubble gelecek.
Hatta Vayne üstten gelecek ya, Vayne'in falan yolunu kesebiliriz. Bak totem attı Vayne şurada. Abi Ezreal nereye gidiyor amına koyayım? Ejder var. Ejder'i siktir et. Rakip takım sonuç olarak burada ya. Abi tam aptal, tam özürlü ya. Valla. Saf I Q'suz zekası. Ay
Flash'ı gitti.
güzel oldu. Flash'ın gitmesi.
Keşke olmasaymış.
Flash'ın gitmesi bayağı avantaj. Adem gireceğim. Ultim varken girmem lazım ya. Veya dur.
Bekle.
Heyecanlanmaya hiç gerek yok abi.
Gelecek misin?
Bekle bekle Adem. Arkada ejderi çözüyoruz. Tamam, ejderi garantiledik. Rex ne yaptı? Kahramanlar can verdi yaşatmak için diyeceğim de. Yo, Rek'Sai'yi çıkarmış. Güzel. Adem hedef belli. Hay ananın amına koyayım ya. Flash'ımı Flash'la Ignite'in yerini karıştırdım gene. Maçı buradan verdik gibi sence?
Yapsana, ayarlardan değiştirsene.
Değiştirdim, çoktan değiştirdim ama görüntüdeki o yerleri benim kafamı karıştırıyor. Dur verdim ya.
Burada B atmak aşırı aptallık ama şansımı deneyeceğim. İksir almam gerekiyor. Zaten Pyke'ımız da olmadığı için. Gerçi Pyke'ımız zaten de yok ya. Burada Pyke umursamıyorum biliyor musunuz? Adamın varlığı yokluğu benim gözümde aynı şey. Bu build'in şu an bir can çalması yok. Aslında bu oyun Adem'in dediği gibi kan için alsam hayatta kalırdım bayağı fazla ama zaten çoğunun da ağır yarası var ya. Baktığımız zaman yine aslında can çalmama fazla iş yapmayacaktı.
Bak en son paran kalınca onu satıp dönüş.
Yani bu build'de şu an kan içen çok şey fark ettirir. O bir gerçek de. Abi bu neyin ultisi mesela?
Dürtüyor adam.
Lan dürtüyor da bunların can çalması var zaten. Geri topluyor canı. Topa doğru çıkalım mı yavaştan? Top inhibini zorlayak. Giriyoruz mu?
Şeyin ultisi gitti Nami'nin.
Tamam ben top tarafına çıkıyorum. Ay ananı avradını sikeyim. Ne vurduk be. Vallahi ne taşıdık be Adem burayı. Ananı sikeyim. Darius. Neyse neyse maçı aldık.
Vurun. Vurun.
Evet abi bu kadar kazanmak kolay bir şey. otuz sekiz dakikalık bir maç oldu ama en nihayetinde kazandık. Bitirin abi oyunu. Burada bence iyi oynadım ya ben. Ne bileyim öyle düşünüyorum. Ve içinden bir falan çok güzel çıkardım Adem'le. Onun haricinde evet evet burayı bence kaydı bir daha izleyeceğim edit yaptığımda.
İkimiz taşıdık buraya.
Muhtemelen burayı ben adam kazandırdık. İyi, en azından oyunla kazandırdık. En azından videoyu buraya kadar izlediyseniz, varsa aranızda buraya kadar izleyenler, bir beğeni atmayı unutmayın çünkü bu kadar zor bir oyunu kazanmak gerçekten hani uğraştırıcı da bizim için. Özellikle böyle bir takım taşımak apayrı bir zordu. üç on bir ve yedi on üç adamı taşıdık. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Belki merak edenleriniz vardır diye hasar ekranını da göstereyim.